Selamünaleyküm arkadaşlar. Size bir hadis anlatacağım. Hz. Ali radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Resulullah aleyhissalatü vesselam bana bir takım vasiyetlerde bulunmak üzere şöyle buyurdu. Ey Ali! Sana bir takım tavsiyelerde bulunacağım. Onları iyi belle ki sen benim bu vasiyetimi muhafaza ettiğin müddetçe hayırda olmaya devam edersin. Ey Ali! İhlaslı ve samimi bir müminin üç alameti vardır. Bunlar da namaz, oruç ve zekat gibi farzlara devamlıdır. Mütekellifin yani zoraki ve yapmacık iş yapanın da üç alameti vardır. Yanındayken samimi görünmek için yalakalık yapar, yanında değilken gıybet yapar, musibetine sevinir. Zalimin de üç alameti vardır. Kendisinden aşağı olanları gücüyle ezer, üstünde olanlara isyan eder. Başka zalimlere de yardım eder. Riya yani gösteriş yapanın da üç alameti vardır. İnsanların yanında istekli davranır, tek başına olduğunda tembellik yapar ve yaptığı tüm işlerde medhi, övülmeyi sever. Münafığın da üç alameti vardır. Konuştuğunda yalan söyler, söz verdiğinde vefasızlık edip sözü bozar. Kendisine bir şey emanet edildiğinde ise hainlik yapar. Ey Ali! Tembel kimsenin üç alameti vardır. İşlerinde gevşeklik gösterir ve nihayet yapması gereken şeyden geri kalır. O kadar ihmalkar davranır ki nihayet vazifesini tamamen zayi eder. O derece zayi eder ki sonunda günaha girer. Akıllı kimsenin şu üç şey haricinde hiçbir şey için ciddi bir gayrete girmesi uygun olmaz. Onlar da geçimini temin etmek, haram olmayan şeylerden lezzet almak ve ahireti kazanmak için ilim, ibadet ve cihat gibi salih amel yollarına bir adım atmak. Evet arkadaşlar, sohbetim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.